Merhaba sevgili oğlaklar. Bu aya Ekim ayının son günü gerçekleşen Boğa dolunayının etkisinde girmiş olabilirsiniz. Bu dolunay size aşk, keyifler ya da çocuklarla ilgili konularda sürprizli, beklemediğiniz olaylar yaşatmış olabilir. Bu ay hepimizi rahatlatacak iki tane astrolojik olay da gerçekleşecek. Bunlar Merkür ve Mars retrolarının sona ermesi. Merkür 4 Kasım'da, Mars 14 Kasım'da retrodan çıkarak düzgün hareketlerine geçecekler. Retroların bitmesiyle yavaş yavaş kontrolü elimize alabileceğimiz günlere gireceğiz. Bu ay özellikle 1, 6, 9, 16 ve 19 Kasım tarihleri işle ilgili konulara kafa yoracağınız, işte yoğun olacağınız günler olabilir. Bugünlerde sizin isteklerinizle işte almanız gereken sorumluluklar çelişebilir. Otorite figürleriyle çatışmalar yaşayabilirsiniz. Bu tarihler elinizin çok güçlü olduğu tarihler değil. 15 Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ay doğacak. Bu yeni ay online ya da gerçek sosyal hayatınıza bir canlılık getirebilir. Bu yeni ayı ileriye yönelik hedeflerinizi gerçekleştirmek için planlar yapmak, somut adımlar atmak için de kullanabilirsiniz. Her durumda 21 Kasım'dan sonra sosyal hayatınız canlanacak. 27 Kasım'da arkadaşınız olan biriyle aranızda beklemediğiniz romantik bir yakınlaşma olabilir. 30 Kasım'da İkizler Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulmasında sağlığınıza dikkat etmenizi öneriyorum. Bu ay tutulması 23 Mayıs'tan beri sağlık konularında vermiş olduğunuz çabanın karşılığını alacağınız bir zamanı da gösterebilir. Sağlık konularına önem vermeye başladığınız bir dönem olabilir. Ayrıca iş yerinizde değişiklikler olabilir. İş yerinizden birisi ayrılabilir. Bu konular sizi duygusal olarak etkileyebilir. Tutulma zamanlarında ani ve önemli kararlar vermekten kaçınmak gerekir. Sevgili oğlaklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.